Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle e, okulumuzun verdiği e, pandemi dönemindeki genel işlediğimiz konuların sorularının e, çözümünü yapacağız. E, onuncu sınıflarda arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Osmanlı Devleti'ni işledik. Osmanlı Devleti ile ilgili burada Beylikten Devleti Osmanlı medeniyetinden bahsetmiş. Şimdi bakalım birinci soru demiş ki Anadolu'nun İslamlaşmasında etkili olan alim ve sufiler arasında aşağıda hangisi gösterilemez? bir. Ahi Evran arkadaşlar gösterilebilir. Hacı Bektaş Veli gösterilebilir. Yunus Emre Anadolu'nun çok büyük alimlerinden birisidir. Mevlana Celaleddin Rumi. Ama İmam Gazali arkadaşlar e, Anadolu'nun değil Orta Asya'nın e, alimlerindendir. İkinci soruya geldiğimiz zaman nerede görürsen gönlü kırık merhem ol sen. Öyle mazlum yolda kalsa hem dem ol sen. Hoca Ahmet Yesevi'nin bu dizelere görsel tasavvuf ilminin düşüncelerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir. Arkadaşlar Ahmet Yesevi dediğimiz zaman biz e, Orta Asya Divan-ı Hikmet adlı eserini bileceğiz. Burada iyilikten, hoşgörüden bahsederken mezhepçilik gibi bir düşüncesi yoktur. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar bir ve iki yani Ceyhan. Şimdi üçüncü kısma geldiğimiz zaman ise Anadolu'da yoğun bir şekilde Arapça ve Farsça kullanıldığı dönemde o eserlerini duru bir Türkçe kullanmıştır. Dediği anda arkadaşlar bizim bileceğimiz Türkçesiyle arkadaşlar sade Türkçesiyle e, kimi bileceğiz? Hocası Tapduk Emre olan Yunus Emre'yi bileceğiz arkadaşlar. üç soru Adana. Dördüncü soruya gelelim arkadaşlar. Demiş ki gel ne olursan ol yine gel. İster kafir ister ateşe ister puta tapan ol. Kapımız umutsuzluk kapısı değildir. Yüz kez tövbeni bozmuş olsan yine gel der. Mevlana'nın bu sözü neyi gösterir arkadaşlar? Şu ikinci satır bize zaten spoiler veriyor. İster kafir, ister ateşe, ister puta tapan ol dediği zaman arkadaşlar hoşgörü hiç fark etmiyor. Ne olursa olsun yine gel diyor. Dördüncü sorumuz da budur. Beşinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Toplumun çeşitli kollarını yürüten insanlara muhtaç olduğuna göre bu sanat kollarını yürütecek çok sayıda insanın belli yerde toplanması ve her birinin belli bir sanata uğraşması gerekir diyor. Toplumun ihtiyacı karşılamış olsun. Arkadaşlar sanattan bahsettiği zaman Anadolu'daki Ahilik Teşkilatı kurucusu Ahi Evran'dır ve kuruluş yeri neresi arkadaşlar? Kırşehir'de. Bilginiz olsun arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Altıncı soru. Fatih döneminde eğitimde müsbet ilimler ve felsefi yaklaşımlar ön plana çıkmıştır. Birçok Latince eser Türkçe'ye çevrilmiş, özellikle tıp ve matematik, astronomi alanında yeni eserler yazılmıştır. Bu bilgilere göre Osmanlı eğitim sisteminde tercüme çalışmaları yapılmıştır. Evet, buna ulaşabiliriz. Ee, yeni eserler, Latince eserler Türkçe'ye çevrilmiş. Dini ilimler medreselerde okutulmaya başlamış, okutulmamaya başlamış. Arkadaşlar normalde e, paragrafta yok ama normalde var. Paragrafta ulaşamıyoruz. Pozitif bilimler önemsenmiştir. Evet, pozitif bilimler pozitif bilimlerde önemsenmiştir. Bu yüzden cevabımız Denizli. Bilginiz olsun.
Yedinci soruda ise arkadaşlar yazmış olduğu divan şiirlerinde Avni mahlasını kullanan Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'tir. Burada asıl bilmemiz gereken bir padişah ise kendisi kuyumculuğuyla meşhur olan ve Muhibbi, mahla, Muhibbi mahlasını kullanan Kanuni Sultan Süleyman'dır arkadaşlar. Ama cevabımız Avni'yi sorduğu için Fatih Sultan Mehmet. Gelelim sekizinci soruya. Arkadaşlar demiş ki Akkoyunlu ve Timur devletlerinde görev yaptıktan sonra Fatih döneminde Sahn-ı Seman Medresesi'nin programlarını hazırlamış, İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplamış demiş. Arkadaşlar buradaki cevabımız tabii ki de e, hatta ve hatta Akkoyunlu Uzun Hasan'ın elçi olarak gönderdiği Ali Kuşçu'dur. Bu yüzden cevabımız Adana. Evet. Sahn-ı Seman Medreseleri ile klasik dönem Osmanlı eğitim sistemini zirveye taşıyan Osmanlı Padişahı arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet. Biz şunu sorarsaydı bize, Osmanlı Devleti'nin ilk medresesi Orhan Gazi zamanında Süleymaniye Medresesi'dir. onuncu soru. Fatih Sultan Mehmet'in lalalığını yani hocalığını yapmış olan e, kimdir arkadaşlar? Akşemseddin. Bakalım Akşemseddin e, Eyüp Sultan'ın mezarını bulmuştur. Ayrıyeten hastalıkları kalıtımsal ve mikrop yoluyla e, geçen şekilde ikiye ayırmış. Böyle mikroptan haber vermesi bakımından Louis Pasteur ve Robert Koch gibi bilimlerin öncüsü olmuştur. Cevabımız Akşemseddin. on birinci soru. Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretim faaliyetlerinin yürütüldüğü kurumlar arasında aşağıdaki hangisi gösterilemez? Medreseyi gösterebiliriz. Tekke ve zaviye e, ulemanın e, eğitim verdiği yerdir. Enderun e, sarayda padişahın en yakınlarının yetiştirmesi amacı eğitim verilir. Ama divan devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Bu yüzden cevabımız Denizli. on ikinci soruya girelim. Biraz küçültelim arkadaşlar. Bakalım demiş ki Seyfiye, İlmiye, Kalemiye ayırmışız biz. Gördüğünüz üzere. Osmanlı Devleti'nin yönetenler sınıfını gösteren bu tabloda Seyfiye sınıfı askerlik işleriyle ilgilenmektedir. Seyf arkadaşlar zaten kelime kökü kılıç demektir. Bu yüzden askerlik doğru. Eğitim ve hukuk işlerinden ilim, ilmiye mensupları sorumludur. Evet, baktığımız zaman ilmiyede Şeyhülislam dini fetva verir. Kazasker kadıları atar. Günümüzdeki Milli Eğitim Müdürü gibidir. Kalemiye mensupları medrese mezunudur. Ee, arkadaşlar evet. Kalemiye'de medrese mensubudur. Bu yüzden buna ulaşabiliriz ama bu tablodan ulaşamayız. Bu yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Normalde evet doğru ama buradan ulaşamıyoruz. Tabloya göre sorduğu için. Bu da soru stillerinden birisi. Sadece soruya göre hareket edeceğiz. Ben de size beraber çözüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Osmanlı Devleti'nde medreseyi bitirenlerden kadılığı isteyenler bekleme süresinden sonra bir kasabaya tayin edilirlerdi. İlmiye sınıfından olan kadılar idare ve yargı görevini yerine getirirler. Şu idare ve yargı aklınızda kalsın. Padişah tarafından atanan kadılar atandığı yere padişah adına adaleti tesis, tesis eder, bayındır, bayındırlık işlerine bakar, vergi toplardı. Osmanlı Devleti'nde kadıların yargı dışında aşağıdaki alanlara hangileriyle görev yerine getirdiği söylenemez. Arkadaşlar belediye işleri var. Ulaşabiliyoruz. Maliye vergi topluyor. Mimari bakalım arkadaşlar. Mimari ile ilgili bir şey var mı? Bayındırlık işleri, yönetim, padişah adına tesis etmesi ama diploması ile ilgili arkadaşlar herhangi bir şey yok. Bu yüzden cevabımız Edirne. on dördüncü soruya gelelim. Osmanlı Devleti'nde İlmiye sınıfının faaliyetlerinden hangilerinin yetki alanına girdiği söylenebilir? İlmiye bakalım. Eğitim öğretimi sürdürülmesi evet var. İdari ve adli hizmetlerin gö- görülmesi. Arkadaşlar bu ilmiyenin görevi değildir. Askeri konularda dini görüşün açıklanması Şeyhülislam'ın görevidir arkadaşlar. Bakalım bir saniye. Ha, idari, idari ve adli hizmetlerin görülmesi de arkadaşlar evet. E, bu da ilmiye sınıfının e, kazasker özellikle adalet işleriyle ilgilendiği için e, kadıları atıyor. Evet, bunda ulaşabiliriz. Bunu da söyleyebiliriz. Askeri konularda dinin görüşünün açıklanması şunun için önemli arkadaşlar. E, İlmiye'de mensubu Şeyhülislam vardır. Şeyhülislam şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Osmanlı Devleti diyelim ki e, Müslüman bir ülkeye sefer yapacak. Bu dinen caiz değildir. Bunun dinen caiz olup olmadığını e, karar fetvasını verecek kişi Şeyhülislam'dır. O yüzden üçü de dahil edebiliriz. Bilginiz olsun. Bunun da cevabı Edirne. Evet arkadaşlar, test iki, birinci soru. Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretim faaliyetlerinin daha düzenli hale gelmesi için Orhan Gazi Süleymaniye Medresesi, Fatih Sultan Mehmet Sahn-ı Seman Medresesi, bir sonraki bir önceki testimizde de Sahn-ı Seman Medresesi'nde hocalık yapan Ali Kuşçu'dan bahsetmiştik. Bu yüzden bir ve üçü alacağız arkadaşlar. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Yönetenler sınıfına dahil olduğu söylenemez. Arkadaşlar burada zaten baktığımız zaman Reisül Küttab Kalemiye, Defterdar Kalemiye, Nişancı Kalemiye, Şeyhülislam İlmiye ama zanaatkarlar herhangi bir yönetici sınıfında değildir. Kurmuş olduğu Yesevilik tarikatı sayesinde Türkleri İslamiyet hakkında tanıtan ve sevdiren önemli mutasavvıf kimdir dediği zaman arkadaşlar isminden de belli olduğu gibi Hoca Ahmet Yesevi eseri de Divanı Hikmet'tir. Orta Asya alimlerindendir. Alimlerin en büyüğü sayabiliriz biz tasavvuf alimlerinin.
Osmanlı Devleti'nin kalemiye sınıfı mensuplarının hangilerinde hizmet verdi? Yazışma evet defterdarın, e, nişancının, reis-ül küttabın görevidir. Maliye defterdarın, nişancının e, görevlerinden birisidir. Ama hukuk arkadaşlar ilmiye sınıfında kazaskerin görevidir. Bu yüzden cevabımız bir ve iki. dörtte bir ve iki. beşe gelelim. Osmanlı Devleti'nde bulunan aşağıdaki sanat kollarına hangisinin on dokuzuncu yüzyıl, bak on dokuzuncu yüzyıla kadar istenilen bir düzeyde bir talep gördüğü söylenemez. Arkadaşlar bunun cevabı e, heykeldir. Heykel çünkü e, dinen putluğu temsil ettiği söylenir. Bu yüzden on dokuzuncu yüzyıla kadar herhangi bir gelişme göstermemiştir. E, ilim sınıfı tarafından reddedilmiştir. Altıncı soruya geldiğimiz zaman Osmanlı padişahlarının halkın kültür seviyesini yükseltmek için kütüphaneler açmak var, medreseler açmak var, bilim insanlarına destek olmak var. bir, iki, üç, üçüne de ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar burada direkt ben söylüyorum. Hattatların kıblesi denilen kişi arkadaşlar Amasyalı Şeyh Hamdullah'tır arkadaşlar. Karahisari Ahmet mesela o da hattatlardan birisidir. Ee, Süleymaniye Medresesi'ndeki yazıları yazmıştır. Matrakçı Nasuh e, minyatür sanatıyla ilgilenmiştir. E, Osmanlı Devleti'nde Kanuni döneminde Irak seferlerine iki kez gitmiştir. sekizinci soruya baktığımız zaman İznik Yeşil Cami mihrabını gösteren bu görsele göre Osmanlı Devleti'nde hangilerinin gelişme gösterdi? Arkadaşlar Ebru bir yazı yazma sanatıdır. E, mihrapta göremeyiz. Çini'yi görebiliriz. Çiniler bellidir. Taş süslemeleri bellidir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız iki ve üç. Denizli. Evet. dokuzuncu soru. Osmanlı Devleti'nde çeşitli etnik ve dini kökenden halklar ticari, sosyal, kültürel, dini ve bilimsel etkinlikleri bir arada sürdürülür. Bu kültürel zenginliğin artmasına neden mi? Evet. Toplum bilincinin oluşmasına evet ama halk hareketlerinin yaşanması hayır. Osmanlı Devleti'nde halk hareketleri Fransız İhtilali ile beraber yaşanmaya başlamıştır. on üç soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar Osmanlı kültürünün yazılı olarak günümüze ulaşmasını sağlayan unsurlar arasında aşağıdaki hangisi gösterilemez? Ferman, berat, ahitname, risale yazılıdır ama menkıbe arkadaşlar sözlüdür. Yazılı bir kaynak değildir. on birinci soru. Bir dakika arkadaşlar. on birinci soruyu şöyle ben bir daha getireyim. İyi görebilin diye. Osmanlı Devleti'nin ilim, din, hukuk konularının sorumluluğu ilmiye sınıfından aşağıdaki hangisi gösterilemez? Arkadaşlar Şeyhülislam gösterilebilir, dinen yetki verir, kazasker gösterilebilir. Nişancı arkadaşlar defterdar sınıfındadır. Kalemiye yani defterdar sınıfı dedim, kusura bakmayın. Kadı ve müderris arkadaşlar ilmiye sınıfındadır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan.
on ikinci soru. Klasik dönemde Osmanlı kentlerinde mahalle sosyal sınıflaşmaya göre değil, etnik ve dini farklara göre millet sistemi diyoruz biz buna. Bu durum toplumsal kaynaşmayı engellemiş midir? Evet. Kültürel etkileşimi engellemiş midir? Evet. Ama siyasi birliği engellemekle bir alakası yoktur. Çünkü bizde dini ve etkinliği, Müslümanların mahallesi birdir, e, Yahudilerin mahallesi birdir, çok kaynaşmazlar. Biz buna millet sistemi deriz. Ee, İstanbul'da üçüncü Murat döneminde kurduğu rasathanede sayesinde güneş parametrelerinin hesaplanması için yeni bir metot geliştiren Osmanlı bilim insanı arkadaşlar Takiyüddin Mehmet'tir. on dördüncü soruya bakalım. Cevabı aşağıda gözükmekle beraber yazıyı estetik ölçülere bağlı kalarak güzel şekilde yazan sanat hattattır. Bunun üstadı da hattatların kıblesi Şeyh Hamdullah'tır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C'dir. Bilginiz olsun. Evet. Test üç arkadaşlar. İstanbul'da stratejik ve jeopolitik önemi nedeniyle tarih boyunca hemen hemen her milletin ilgisini çekmiştir. Çünkü İstanbul önemli ticaret yolları üzerindedir. Ortodoks ve Hristiyanlığın dinsel merkezidir. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlamıştır. Bu yüzden bir, iki, üçü de alabiliriz arkadaşlar. İkinci soru. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethedilmesi etkili olan aşağıdaki nedenlerden hangisinin Osmanlı Devleti'nin veraset anlayışıyla arkadaşlar? Veraset yani hanedanlık ve tahta geçim sistemiyle alakalı. Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini kışkırtması arkadaşlar veraset sisteminin verdiği bozukluktan kaynaklıdır. Çünkü tüm şehzadelere tahta geçme yetkisi vardır. Bu yüzden cevabımız Denizli. Üçüncü soru. İstanbul'un fethi sırasında Bizans İmparatoru on birinci Konstantin Papalıktan yardım alması için Katolik Ortodoks Kilisesi'ni birleştirme kararlarına yüksek derecede memurlardan Notras İstanbul'un içine Türk, İstanbul'un içinde Türk sarığı görmek kardinal külahı yani Ortodoks külahı görmekten iyidir diyerek tepki göstermiştir. Yani İstanbul'un fethini neredeyse razı Latinlere, hani Katoliklerden olmaktansa. Bu ifadeler Osmanlıların hoşgörüyle yaklaştığının, adaletli olduğunu ve barış yanlısı olduğunun göstergesi. bir, iki, üç Edirne. Dördüncü soru. İstanbul tarihinde birçok kez kuşatılmasına karşın bu kuşatmalarda başarısız olmasında şehrin surlarla çevrili olması evet. Teknolojinin yeterince gelişmemiş olması evet. Bizans'ın çok güçlü bir devlet olması. Arkadaşlar bunu alamayız. Ee, Bizans çok güçlü bir devlet değildir. Bu yüzden bir ve iki. Teknoloji yeterince gelişmemiş olması şunu söyleyebilirsiniz ki arkadaşlar. E, Fatih Sultan Mehmet Şahi toplarını yapmıştır. Bundan kaynak. Bu yüzden cevabımız Denizli. bir ve iki. Beşinci soruda ise arkadaşlar Fethi Mübin olarak isimlendirilen fetih İstanbul'un fethidir arkadaşlar.
Şöyle küçük biraz küçülteyim. Altıncı soru. İkinci Mehmet İstanbul kuşatmasından önce Karadeniz'i geçici olarak kontrol altına almak için Anadolu Hisarı'nı tamir ettirdi ve bunun Hisar'ın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. İkinci Mehmet'in bu önlemleri hangi yerine karşı aldığı söylenebilir. Arkadaşlar şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Karakoyunların bununla ilgili bir alakası yok. Memlükler Mısır'da kurulan bir devlet. Bunun bir alakası yok. Ama Trabzon Rum İmparatorluğu e, Bizans'ın akrabası ve varisi olmakla beraber yardım götürme tehlikesine karşı Fatih Sultan Mehmet neyi kurdu arkadaşlar? Rumeli Hisarı'nı ve Anadolu Hisarı'nı tamir etti. Bu yüzden yalnız üç. Yeni soruya geldiğimiz zaman İstanbul'un fethinin aşağıdaki sonuçlar hangisinin Avrupa'da siyasi yapının değişmesine neden olmuştur? Arkadaşlar e, ateşli silahların büyük şahi toplarının kullanılmasıyla beraber Avrupa şunu görmüştür ki Avrupa'daki feodal sistemde o derebeyliklerini, şato ve kalelerde yaşayan derebeyliklerini krallar yıkabilecek güçe gelmiştir. Bu ateşli silah kullanaraktan. Bu yüzden cevabımız Adana. sekizinci soruya geldiğimiz zaman Fatih Sultan Mehmet'in Fatih Sultan Mehmet'ten beri Osmanlılar Roma'yı fethetmek, Kızıl Elma'ya ulaşmayı hedefliyorlardı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Roma üzerinde hakkı olduğunu iddia ederek aşağıdaki bölge hangisine sefer düzenlemiştir? İtalya'da denen yer Otranto Seferi bin dört yüz seksen bir son seferi. Bu seferde de arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet vefat etmiştir. Adana. onuncu soru. Fatih Sultan Mehmet Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için, kurmak için hangi devletlerle savaştı söylenebilir? Arkadaşlar bu üç devlet de Anadolu'daydı ama Fatih Sultan Mehmet'in mücadele ettiği Karakoyunlu ve Akkoyunlu Safeviler arkadaşlar kimin zamanında Yavuz Sultan Selim'den itibaren mücadeleler başlamıştır. Yani bu yüzden iki ve üç. onuncu soru. Fatih Sultan Mehmet Karadeniz ticaret kontrolünü sağlamak amacıyla aşağı hangi yerine Osmanlı toprağı kattığı söylemez. Arkadaşlar Otranto iki soru önceki cevaptır. Otranto Karadeniz ticaretiyle değil Akdeniz'deki Roma'nın fethi amacıyla yapılan bir seferdir. Edirne. on birinci soru. Fatih Sultan Mehmet'in ölümü üzerine oğulları Sultan Beyazıt ve Cem Sultan arasında on dört yıl devam edecek bir taht mücadelesi başlamıştır. Bu durumun ortaya çıkmasının temel nedeni nedir arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nde veraset sistemi, e, padişahın oğulları tahtta hak iddia edebilir. Cem Sultan arkadaşlar önce e, Mısırlara, oradan da Rodos şövalyelerine sığınmıştır. Devam edelim. on ikinci soru. Osmanlı Devleti'nde yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin din ve ibadet özgürlüğünün desteklendiğini kanıt olarak gösterilebilir? İspanya'daki Müslüman ve Yahudilere yardım yapılması. Evet arkadaşlar bu e, yardım yapılması ibadete ve dini özgürlüğünü gösterir. Padişahların halifelik sıfatını kullanması bunun bir özgürlük ya da belirtisi değildir. İstanbul'daki Rumlara dinsel faaliyetlerini yürütmelerine izin verilmesi. Evet arkadaşlar bu da dini bir hoşgörüdür. Bu yüzden bir ve üçü alabiliriz.
on üçüncü soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki bölgelerden hangisini ele geçirmesi Osmanlıların Akkoyunlar arasında Otlukbeli Savaşı'nı yapmasına neden olmuştur? Arkadaşlar bunun cevabı Bursa'dır. Nedeni de ise şudur. Akkoyunların Trabzon Rum İmparatorluğu'na destek vermesidir. on dördüncü soru ve son soru galiba. Biraz uzun, biraz küçülteceğim. Görüyorsunuzdur. bin dört yüz yetmiş dokuz Osmanlı Devleti ile Venedik arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'nda bir. Venedik Devleti Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı ödeyecek. Doğru. Venedik İstanbul'da Balyoz adlı elçi bulundurabilecek. Evet. Venedikliler vergi karşılığında Osmanlı limanlarından yararlanabilecek. Tamam. Yer almış bunlar. Bu maddelere göre aşağı hangisine ulaşılamaz? Osmanlı hazinesinin gelirleri artmış mıdır? Evet, tazminat ödüyor Venedikler. Venedikler bu savaşlardan galip çıkmıştır. Galip çıksa tazminat niye ödesin arkadaşlar? Bu yüzden cevabımız Bursa. Diğerlerine bakalım. Venedik Osmanlı'nın iç işlerini takip olanağı bulmuştur. Evet, elçilik bulundurmak iç işleri takip etmek. Yani benim ülkemde ne olup ne bittiğini görebiliyorlar. Ticari ayrıcalıklar, evet arkadaşlar, limanlardan yararlanabilecek. Osmanlı limanları ticaret hacmi büyüme imkanı bulmuştur. Evet, bu da Osmanlı Devleti için durumlardan birisidir. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Test dört birinci soru. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedip Bizans İmparatorluğu'na son vermesine karşın Bizans soyundan gelen bazı gruplar Bizans tahtına hak iddia ederek Bizans'ı tekrar canlandırma peşine düşmüş. Fatih Sultan Mehmet bu faaliyetleri ortadan kaldırmak için Mora ve Trabzon arkadaşlar bunlar Bizans'ın varisi olarak gözükmüştür. Bunların üzerine sefer düzenlemiştir. bir ve üç. İkinci Beyazıt döneminde ortaya çıkan gelişmeler hangileri devletin fetihçi politikasının belli bir dönemde olsa yavaşlamasına? İkinci Beyazıt'ın en çok uğraştığı şeylerden birisi Cem Sultan olayıdır arkadaşlar ve bu dönemde yaşanan Şahkulu isyanı fetihlerin azalmasına neden olmuştur. Bu yüzden iki ve üç. Üçüncü soruya bakalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde aşağıdaki devletlerin hangisiyle herhangi bir siyasi ilişkiye girildiği söylenemez? Arkadaşlar bunu iki test önce söylemiştim. Bursa'daki Safevilerle genellikle arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'nı yapıyordu arkadaşlar. Hatırlamanızı isterim. bin beş yüz on dört. Dördüncü soruya bakalım. Osmanlı Devleti ile Memlükler arasındaki ilk savaş aşağıdaki padişahların hangisi döneminde başladığı söylenebilir arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim arkadaşlar Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla yeniyor ama ve lakin Yavuz Sultan Selim babası ikinci Beyazıt döneminde Hicaz su yolları ve haç kervanlarına saldırmalarından doğru arkadaşlar e, savaşlar başlamıştı. Bu yüzden e, cevabımız Yavuz Sultan Selim değil arkadaşlar, ikinci Beyazıt babası yani Bursa.
Beşinci soru. Safevilerin on altıncı yüzyıl başlarında Anadolu Şia karakterli isyanlar çıkarmalarında hangilerinin amaçlarından amaçlarından hangilerinin etkisinden söz edilmiştir? Egemenlik alanlarını genişletme, evet. Nüfuzunu arttırma, yani saygınlık oluşturma, evet. Osmanlı Devleti ile ittifak kurma diye bir durum yok arkadaşlar. Bu yüzden bir ve iki. Osmanlı Devleti'ne Mercidabık ve Ridaniye Savaşları sonucunda Doğu Akdeniz kıyılarına egemen olmasına karşın baharat yolunda istenilen geliri elde edememiştir. Bunun tek bir nedeni var arkadaşlar. Çünkü baharat yolunu engelleyen şey arkadaşlar, o dönemde İspanya ve Portekiz'in e, Ümit Burnu'nu bulması ve baharat yolunu farklı yollardan, hani Afrika'nın güneyinden gitmesi de. Afrika'nın güneyi coğrafya dersinden istinaden söylüyorum. Ümit Burnu vardır. Bu yüzden istenilen geliri sağlayamamıştır. altı Bursa. yedinci soruya bakalım arkadaşlar. yedinci soru biraz uzun galiba. Evet, yedinci soruda bir harita var arkadaşlar. Haritaya bakaraktan yorum yapacağız arkadaşlar. Haritaya bakarak dikkat edelim. Yavuz Sultan Selim Devleti ile ilgili bir harita var. Kutsal topraklara egemen olmuştur. Arkadaşlar kutsal topraklar neresi? Hicaz bölgesi, Mekke ve Medine. Egemen miyiz? Doğru. Anadolu Türk Birliği sağlanmış. Anadolu tamamen tek bir devlete ait mi? Evet, doğru. Akdeniz egemenliği Osmanlı'ya geçmiştir. Arkadaşlar buna bakmamız için Akdeniz'de şunu görmemiz gerekiyor. Akdeniz Devleti'nde Kıbrıs sarı. E, bu yüzden arkadaşlar buna ulaşamayız. Kıbrıs e, ikinci Selim döneminde arkadaşlar Kıbrıs bin beş yüz e, kaçta hatırlamadım, özür dilerim şu an. E, fethi vardır. Bu yüzden bunu sayamayız. bir ve iki. Evet, sekizinci soruya baktığımız zaman yukarıdaki savaşlar hangi Osmanlı Anadolu topraklarını genişlemesine katkı olduğu söylenebilir. Otlukbeli arkadaşlar Fatih zamanında yapılmıştır. Ee, Akkoyunlarla doğru. Anadolu için. Çaldıran Safevilerle Yavuz Sultan Selim zamanında doğru. Turna da arkadaşlar Dulkadiroğlu'yla Yavuz Selim, Yavuz Sultan Selim zamanında doğru. bir, iki, üç. Dokuzuncu soruya bakalım. Çaldıran Savaşı'ndan sonra Dulkadiroğlu Beyliği üzerine yönelen Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on beş yılında Turnadağ Savaşı bu beyliğe son vererek Maraş, Elbistan bölgelerini ele geçirmiştir. Osmanlı Devleti'nin bu beyliği ortadan kaldırması aşağıdaki devletlerin hangisine karşı karşıya gelmesine neden olmuştur? Arkadaşlar kronoloji bilgimizi hatırlıyorsanız geçen sene bin beş yüz on dört Çaldıran, bin beş yüz on beş Turnadağ, bin beş yüz on altı ve on yedi Mercidabık ve Ridaniye. Kim neydi? Mısırlar. Yani Mısır'daki devlet Memlükler'di. Bu yüzden cevabımız Bursa. on üç soruya geldiğimiz zaman Osmanlı Devleti resmi tarih yazıcılığını e, yapan Yavuz Sultan Selim döneminde padişaha danışmanlık yaparak Cizre, Siirt gibi yirmi beş yerleşim bölgesine barış yoluyla Osmanlı idaresine girmesi sağlayan kişi arkadaşlar e, İdris-i Bitlisi, kendisine eseri Heşt Behişt, yani sekiz cennet anlamına gelen eseri vardır. on üç soruyu da çözdük arkadaşlar.
on birinci soruya bakalım. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Devleti'nde daha çok doğu yönüne sefer yapmıştır. Osmanlı Devleti bu dönemde hangilerine tehlike görmüştür? Safevilerle Çaldıran Savaşı'nı yapmıştır. Doğru. Memlüklerde Mercidabık ve Ridaniye yapmıştır. Doğru. Ama Akkoyunlar e, Yavuz Sultan Selim'in dedesi Fatih Sultan Mehmet zamanında arkadaşlar ortadan kaldırılmıştı Otlukbeli Savaşı'yla. Ya arkadaşlar bunu ben size derste de anlattım. Osmanlı topraklarında en zengin olduğu dönem arkadaşlar ve hala Topkapı Sarayı'nda mührü olan Yavuz Sultan Selim'dir. on üçüncü soruya bakalım. Böyle bir şeyler oldu. Osmanlı Devleti'nde Avrupa'da oluşma ihtimali olan haç seferlerine karşı yukarıdaki devletlerine hangilerine ticari imtiyaz vermiştir? Bir test önce söylediğimiz, söylediğimiz Venediklere ticari imtiyaz verilmiştir. Fatih Sultan Fatih Sultan Mehmet zamanında, Fransızlara verilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman zamanında bir ve üç arkadaşlar. Ama Avusturya'ya bir ticari imtiyaz verilmemiştir. Ee, Avusturya Kanuni'den itibaren en çok mücadele ettiğimiz devlettir. on dördüncü soruya baktığımız zaman cevabı da zaten gözüküyor. Venediklerin elinde olan Akdeniz egemenliği Osmanlılara geçmiştir. Preveze Deniz Savaşı Barbaros Hayrettin yani Hızır Reis'in yaptığı Akdeniz'in Türk egemenliği haline geldi savaştır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Test dördü de çözdük arkadaşlar. İnşallah tüm sorularınız doğrudur.